Buyurun.
Efendim, çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler Makbuş.
Ee, nasılsınız efendim?
Çok şükür sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Aa Makbuş, ayakta kaldın. Gel otur şöyle.
Ben iyiyim evladım.
Ha, havalar da çok soğudu efendim, değil mi?
Ha? Ben de onun için sana daha sıkı giyin, geceleri kafana takke tak diyorum. Ama dinletemiyorum ki.
Ya ya, takke en iyi efendim, takke en iyisi. Ben de yatarken entarimi giyip takkemi takıyorum. Tavsiye ederim efendim. Yatarken entari giymek oh çok rahat oluyor.
Ay hem de gözümün içine baka baka söylüyor.
Entari mi? Erkekler entari giyer mi? Sen de mi giyeceksin?
Saçmalama Nana, ben ve entari. Olacak şey mi?
<clears throat> Efendim, sebebi ziyaretim <clears throat> tahmin edeceğiniz üzere
Buyurun, sizi dinliyorum.
benim annem çok ulvi bir kadındı. Tam bir cumhuriyet hanımefendisiydi. Ancak Allah'ın takdiri öteki dünyaya vakitsiz göçtü.
Allah rahmet eylesin efendim.
Allah rahmet eylesin.
Amin efendim, amin. Yani diyeceğim, anneme benzeyen bir bayanla izdivaç yapmak istemişimdir. Ama kısmet olmadı. Nasip bugüneymiş.
Öyle efendim. Nasip kısmet işi bu işler.
Eh, neyse, fazla uzatmayayım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle hanımefendiyi...
Yani siz yetişkin insanlarsınız. Sizin kararınız tabii. Eh, bize ancak alınan kararı saygıyla karşılamak düşer. Ah Makbuş ya, çeyizini kendi ellerimle düzenleyeceğim.
Ay afakanlar basıyor vallahi.
O bizim bir tanemiz. Ondan ayrılmak çok zor olacak. Ama madem anlaşılmış...
Hı hı.
Anlaşma değil efendim. İnanın ilk görüşte aşk.
Ay üstüme iyilik sağlık.
Makbuş, gel Makbuş.
Ay.
Heyecanlandı. Otur şöyle gel.
Ay.
Makbuş sakin ol.
Ay. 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 Bu neler söylüyor Allah aşkına?
Ama biz onu çok özleriz.
Ay.
O bizim bir tanemiz.
Ay.
Efendim o da söz mü? <laughs> Yine hep beraber oluruz. Kucağımızda minik yaramazlarla ziyaretinize geliriz. <laughs>
Minik yaramazlar mı? Yani bir de çocuklarınız mı olsun istiyorsunuz?
Hı hı.
Yani bu yaştan sonra bilmem ki. Olabilir mi?
Ay.
Bu mümkün mü?
Neden olmasın efendim, neden olmasın? Aşkımızın meyvesi olacak o küçük yumurcaklar. <laughs>
Efendi efendi. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha? Yaşlı başlı bir kadınım ben.
Ah, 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 ah.
Dalga geçmeye utanmıyor musun?
Makbuş ne yapıyorsun?
Ha?
Makbuş sakin ol.
Makbuş.
Ama aşk bu, önüne geçilmiyor.
Bak benim ağzımı bozdurma yoksa çok fena olur.
Makbuş ne yapıyorsun?
Aman efendim, sizde hiç vicdan merhamet yok mu? Seven bir adamın duygularına niçin saygısızlık yapıyorsunuz?
Şimdi gösteririm ben sana saygıyı.
Makbuş.
Makbuş
Makbuş çok ayıp.
Sen kimden alıyorsun bu
rahat ol biraz.
Yapma.
Asla, asla bu aşka engel olamayacaksınız.
cesareti ha?
Hele zamanla siz de beni kabul edeceksiniz. Bak Makbule Hanım.
Hadi oradan, hadi oradan.
Makbuş.
Çık git.
Ah,
Seni
Ay ay
anneciğim.
ahlaksız seni.
Makbuş.
Makbuş.
Seni utanmaz seni.
Ah, anneciğim.
Ha.
Aman Makbuş.
Ah.
Aa.
Oh.
Sakin ol.
Makbuş çok ayıp bu yaptığın.
Demek müdür gerçekten bizim Makbuş'a aşıkmış.
Yakışıyor mu hiç sana?
Yakışıyor, yakışıyor tabii.
Bunu Kulina'ya nasıl söyleyeceğim?
Koca adamı elini tepsiyle kovaladın.
Tabii kovalarım. Haddini bilsin.
İnanılır gibi değil.
Nanacığım,
Kulina.
söz veriyorum çok güçlü olacağım. Bana yeter ki gerçekleri söyle.
Kulina ben şey...
Hayır hayır, hiç üzülmeyeceğim, söz veriyorum. Ben çok güçlü bir kadınım biliyorsun.
Öyle mi?
Hı, tabii. Aa, elimi sallasam ellisi ne olacak?
Müdür gerçekten Makbuş'u istemeye gelmiş. Hatta aşkımızın meyvesi minik minik çocuklarımızın olmasını istiyorum dedi.
Ha, olamaz.
Kulina?
Ah, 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 bunu bana nasıl yapar? İhanet, ihanete uğradım ben. Ah, artık geceler haram bana, gündüzler düşman. Ah, unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı. Her aşkta hüsran oldu gönül, bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı, gitme bu gece bende kal. Benim halim çok acı.
Kulina, ne olur topla kendini.
Bu acıya daha fazla dayanamayacağım Nana. Buralar bana haram. Ah.
Kulina. İyi ki insan değil. Peri haliyle bu hale düşüyorsa, insan olup aşık olsa İstanbul'u bile yakar vallahi.
Ha, şu kadın milleti evrenin neresine gidersen git hep aynı. Ne mantıksız ne garip yaratıklar. Çözemedim gitti.
Aa, ne işin var burada?
Ben şey...
Beni mi seyrediyorsun sen utanmaz?
Kulina şey yani kendini bu kadar paralamaya değmez. <laughs>
Sen kadın duygularından ne anlarsın ahmak şoker? Yok ol.
Nana, Nana kızım. Ay çocuklar okula gitti mi?
Saat kaç oldu Makbuş? Gittiler tabii.
Sinirden gece bir uyku ilacı alıp yatmıştım. Uyanamadım. Mendebur herif. Gözünü bana dikmiş. Görüyor musun sen?
Ben bakarım.
İyi günler. <laughs> Nana kızım.
Efendim.
Anneniz Kulina hanımefendi neredeler acaba?
Ne o? Makbuş sizi istemedi diye şimdi ona mı ilan aşk edeceksiniz?
Utanmaz adam seni. Irz düşmanı.
Şey ama çok büyük bir yanlış anlama olmuş.
Nasıl yani?
Şey, Emre bu sabah bana anlatınca beynimden vurulmuşa döndüm. Ben buraya Kulina Hanım'ı istemeye gelmiştim. Makbule Hanım, sizi değil.
Ne?
Gerçekten mi?
Benim kalbimde bir tek kadın var. O da anneniz Kulina. Ben de siz burada oturuyorsunuz diye buraya gelmiştim. Kendisi utangaç bir hanımefendi olduğu için onu yukarıda filan zannettim.
Her şeyi şimdi anlıyorum.
Aa, ne diye açık açık konuşmadın be adam? Allah Allah. Görüyor musun sen?
Şey, benim hemen okula dönmem gerekiyor. Lütfen annenize söyleyin, bana alınmasın. Onu en kısa zamanda görüp kendime